Roketfy'a hoş geldiniz. Bu videoda yorum analizi nedir, nasıl çalışır bundan bahsedeceğim. Yorum analizi aslında ücretli planları kullanan müşterilerimiz için tasarladığımız özelliklerden bir tanesi. Yorum analizi aslında şu, burada örnekte gördüğünüz gibi rakiplerinizin ya da kendi ürünlerinize gelmiş müşteri yorumlarını aslında konu bazlı, tepki bazlı filtreleyip o ürün hakkında net bir şekilde hem fikir sahibi hem de rakibinizi net bir şekilde müşterilerinizin ağzından öğreniyorsunuz. Burada sağda gördüğünüz gibi dilerseniz ürün kargo, yani ürüne gelmiş, konusu ürünle ilgili olan yorumları okuyor olacaksınız. Fiyatı seçtiğinizde ürünün fiyatı ile ilgili yorumları okuyor olacaksınız. Ve burada gördüğünüz gibi konu analizi alanına tıkladığınızda da bu ürünün son 2 haftada gelen yorum nezdinde hangi tarafta başarılı olduğunu, hangi tarafta başarısız olduğunu görüntüleyebileceksiniz. Dilerseniz burada daha demin bahsettiğim gibi buradaki çentikleri seçip siz aslında bu konuyla ilgili, yani bu ürünün paketlemesiyle ilgili yorumlarını okuyarak aslında rakibinizin başarılı olduğu tarafı ya da başarısız olduğu tarafı ya da kendi mağazanızdaki ürünün başarılı ya da başarısız olduğu tarafı görebilirsiniz. Sağ altta da gördüğünüz gibi anahtar kelimeler alanı var. Burası da müşterilerinizin ya da rakip müşterilerin yorumlar kısmında en çok kullandığı anahtar kelime öbeklerinden bahsediyor. Bu alanda analiz yaptığımız ürün nezdinde bize müşterimiz ne dediği hakkında da kısaca fikir sahibi yapabiliyor. Videonun başında da bahsettiğim gibi Roketfy yorum analizi ücretli kullanıcılarımıza sunduğumuz özelliklerden bir tanesi. Burada Roketfy yorum analizinin ne olduğunu anlayabilir, filtreler yapıp siz de burada nasıl bir çalışma mantığı olduğunu anlayabilirsiniz. Sağ altta gördüğünüz gibi WhatsApp destek ikonumuz mevcut. Bu ikona tıklayarak bize her zaman ulaşabilir. Müşteri temsilci arkadaşımız da sizlere her zaman olası problemlerinizde yardımcı olacaktır muhakkak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.